Bu video kaydıyla OMIX TmR 2.6 programında bir rasyon formülü hazırlama uygulamasını görmeye çalışacağız. Öncelikli olarak bir veri dosyası açmamız gerekiyor ve bu amaçla ilgili komut yürütüldüğünde gelen diyaloğa bir veri dosyası ismi giriyoruz. Burada besi yemi yapacağımız için uygun bir isim vermemiz gerekiyor. Besi yemi. Böylece bir veri dosyası oluşturulmuş ve aynı zamanda kullanıma açmış oluyoruz. Gelen pencere yem maddesi verileri penceresi. Biz besin maddesi verileri penceresine geçerek öncelikli olarak bir besin maddesi ihtiyaç tahmini yapmamız lazım. Bu amaçla NRC 2001 modelini kullanıyoruz. Ve burada görüldüğü gibi genç besi seçeneğini yürüttüğümüzde bir tab sayfası geliyor. Burada hayvan tanımı yapmamız gerekiyor. Yaş 15 aylık olsun. Hayvan erkek olsun. Canlı ağırlığı, mevcut canlı ağırlığı 350 kilogram olsun. Kondisyon skoru 5 olsun. Besi sonu ağırlığı 550 kilogram olsun. İstenen canlı ağırlık, günlük canlı ağırlık artışı 1.5 kilogram olsun. Hedef yağlılık düzeyi az yağlı olsun. Hayvan ırkını da seçiyoruz burada. Simental olsun. Böylece hayvan tanımını tamamladıktan sonra management'la ilgili kısma geliyoruz. Burada otluyor ve otlamıyor seçenekleri var. Otlamıyor olsun. Bu arada da rasyon TSBM oranı %60. Net enerji yaşama ve net enerji kazanç düzeltme oranları %100 olsun. Yani olduğu gibi modelde tahmin edilen gibi kabul edelim. Mikrobiyal verimde %13 olsun. Bu oran elimizde bulunan kaba yemin kalitesine bağlı olarak farklılık arz edebiliyor.
Diğer taraftan çevre şartları da standart çevre şartları olarak kabul edelim ve tamamı tıklattığımızda bir besin maddesi ihtiyacı tahmin yapmış oluyoruz. Daha sonra yem maddesi verileri penceresine geçerek elimizde bulunan yem maddelerini seçelim. Öncelikli olarak kaba yemden başlamak üzere. Elimizde mısır silajı olsun. Efendim ve buğday samanı olsun. Daha sonra kesif yem maddelerini seçiyoruz. Kesif yem olarak da arpa olsun elimizde. Mısır tane olsun, tane mısır olsun. Pamuk tohum küspesi mekanik ekstraksiyon olsun. Ve buğday kepeği olsun. Bunu da sisteme ekleyelim. Daha sonra da varsa mineral vitamin yem maddeleri olarak ekleyelim. Kireç taşı, tuz, vitamin premiksi, İzmineral premiksi, bunları sisteme ekleyelim. Böylece ekledikten sonra muhtemelen fiyatları gözden geçirelim. Mısır silajı 21 kuruş. Efendim buğday samanı 30 kuruş. Arpa 70 kuruş. Mısır 75 kuruş. Pamuk tohumu küspesi 90 kuruş. Buğday kepeği 50 kuruş. Kireç taşı 4 kuruş. Tuz 13 kuruş. İzmineral premiksi 150 kuruş. Vitamin premiksi de 220 kuruş olsun. Bu şekilde yem maddelerinin fiyatlarını da güncelledikten sonra matrisi gözden geçirebiliriz. Matrisi baktığımızda herhangi bir boşluk yok. Tüm yem maddelerinin besin maddesi muhtevaları gözüküyor. Bu konuda da bir sorun görmedikten sonra herhangi bir pencerede ya besin maddesi ya da yem maddesi pencerelerinden birisinde, en iyisi yem maddesi penceresinde çözüme başlayabiliriz. Burada vitamin ve mineral premixine bir alt sınır verelim.
50 gram, 0,40 gram, yani 40 ve 50 gram kilogramda veriyoruz veya hayvanın günlük ihtiyacı olarak veriyoruz. Ve böylece çözüm isteme zamanı geldi. Burada gördüğünüz gibi özellikle bir çözüm aldık ve buğday samanı 2 kilogram, kepek 5 kilogram, pamuk tohumu küspesi 100 gram dolayında gözüküyor ve toplam 9 kilogram dolayında bir günde verilen miktar hesaplanmış oluyor. Biz burada kepeği sınırlandırmamız gerekiyor. Çünkü kepek normal şartlarda kepek rasyonun %25'ini geçemez. Bu teknik bir bilgi. Bunu üst sınır olarak vereceğiz. Çünkü çok girmiş. Dolayısıyla 2,5 kilogram, pardon 8,57 kuru maddenin %25'i 2,100 dolayında yapar. Bunu hesaplayabiliriz. Şöyle ki 8,57 kilogram çarpı 0,25 diyelim. 2,125 142,5 kilogram kuru madde. Biz bunu yaklaşık olarak havada kuru miktar olarak 2,5 kilogram girebiliriz. Üst sınır 2,5 kilogram girelim. Ekleyelim sisteme. Kuru madde miktarı burada hesaplandı ve girildi. Bir çözüm daha alalım. Burada arpa 1,2, 1,8 kilogram buğday samanı giriyor. Silaj girmemiş. Yaklaşık olarak bir miktar silaj girelim. 5 kilogram dolayında. Bir çözüm daha isteyelim. Evet. Arpa, mısır ve pamuk tohumu küspesi. Mısır ve arpa yeterli miktarda girmemiş. Bunlara ait bir miktar girebiliriz. Arpa için yarım kilogram, yarım kilogram da mısır için girelim alt sınır olarak. Ve bir çözüm isteyelim. Burada buğday kepeği devre dışı kaldı. Ancak öncelikli olarak besin maddesi sınırlarına bakalım. Burada fazla kireç taşı çok miktarda gözüküyor. Bunu besin maddesi ihtiyaçlarında sınırlandırabiliriz. Burada gördüğünüz gibi kalsiyum 841 gram girmiş. Biz bunu 38 ihtiyaç var. 38.8 gram ihtiyaç var. Biz bunu 50 veya 80 gram girebiliriz. Ve sodyum çok girmiş. Yaklaşık 20 gram da sodyum girelim. Hayvan başına 20 gram girdik. Bu arada potasyum biraz yüksek girmiş ama olabilir. Çünkü burada mineral maddelerin tolerans sınırları göz önüne bulundurmamız lazım. Çünkü dolgu maddesi olarak program öngörülüyor, görüyor onları. Şimdi yem maddesine tekrar geçelim. Dikkat ettiyseniz günde verilecek miktarlar veya tüm yem maddeleri giriş sağlamış. Bunu kuru maddede yüzde olarak görebiliriz. Buğday samanı, mısır silajı. Mısır silajını daha da artırabiliriz. Buğday samanı yaklaşık 2.6 kilogram girmiş. Ve kuru madde miktarı yüksek olduğu için kuru maddesi yoncadan daha fazla gözüküyor. Buğday kepeği 2,5 kilogram girmiş yine. Pamuk tohum küspesi 1.190. Efendim, diğer maddelerde istediğimiz sınırlarda girmiş durumdalar. Burada dikkat edilirse enerji miktarları, net enerji yaşama ve kazanç miktarları, ENDF miktarları biraz istenilenin üstünde girmiş gözüküyor. Bunlar isterse buradan sınırlandırılarak girilebilir. Ancak müdahale edildiği zaman fiyat yükselecektir. Burada besin maddelerinin ihtiyaçlarını tam dengeleyebilmek için yem maddeleri miktarını çeşitlendirmemiz lazım veya artırmamız lazım. Buradaki yem maddeleriyle böyle bir sonuç elde ediliyor. Eğer bu çözüm yeterli görülürse rapor almamız lazım veya rapora gitmeden önce de gruplara bir bakabiliriz. Yem maddesi grupları ne durumda? Kaba yem aktivitesi, mısır ve silaj, mısır silajı ve buğday samanı kaba yem olarak girilebilir ve 3.80 kilogram dolayında. Yine grup ekleyebiliriz. Kesif yem aktivitesi, kesif yem aktivitesi olarak şey yapabiliriz. Diğer kaba yem dışındakileri de kesif yem olarak görebiliriz.
Bunların durumunu da 4.70 kilogram, 3.80 kilogram. Besi yeminde kesif yemin daha yüksek olması uygundur. Ama belli bir sınır vermek istiyorsak onu da yine kuru madde miktarı üzerinden hesaplayarak, mesela kesif yemi %70 istiyorsak 8.57'nin %70'ini alarak alt sınır olarak girmemiz lazım. Ama mevcut şartlarda müdahale durumunda fiyatlar artacağı için mevcut kombinasyonu kabul ediyorsak o zaman şu yem maddesi sınırlarını kabul ediyorsak rapor almamız lazım. Bunun için bir hayvan için bir rapor isteyelim. Bu geniş rapor. Burada da bazı anormallikleri görebiliriz. Kuru madde, aktüel kuru madde girişi ve yüzde olarak gözüküyor. Burada %27 saman, %16 mısır silajı, %5 arpa, %5 yine mısır, kepek %25 dolayında girmiş. Kireç taşı oldukça yüksek gözüküyor. Kireç taşını %2.23 gözüküyor. Ama biz onu kalsiyum miktarını sınırlandırmıştık zaten. Daha da sınırlandırabiliriz gerekirse. 80 miligram kalsiyum giriyor. Bu tolerans sınırı açısından bir sakınca doğuruyor mu? Teknik bilgilerimizden kontrol etmemiz gerekiyor. Burada elde edeceğimiz raporu daha da karıştırıcı bazında alabiliriz istersek. Ve özet rapor alabiliriz. Böyle olduğunda hayvan tanımıyla birlikte yapacağımız karışımı elde etmiş oluruz. Karıştırıcıda miktar olarak bulmuş oluruz. Bazı yuvarlama hataları gözükebilir. Bu sığır için çok da yani 5 tonda bir 10 kilogram hata gözüküyor. Bu sığır için muhtemelen önemli olmasa gerek. Evet. Program sunumu burada sonlandırıyoruz.